Dolar aldılar, altın aldılar. Böyle devam eder. Ama yeni bir arz fazla mantıkla düşünmek gerekiyor. Yıllık getirisidir. Örnek veriyorum. Merhaba arkadaşlar, Tebernüş Kireççi ben, W Emlak Kulis nokta com Genel Yayın Yönetmeniyim.
İstanbul'da nereden ev alınır?
İstanbul gibi birden fazla yöne büyüyen şehirlerde, kentlerde her yerden ev alınır. Ama eğer bir şehir bir yöne doğru hızlı büyüyorsa ev alırken orayı tercih etmek gerekir İstanbul dışındakilere. Ama İstanbul'da her taraftan alınır. Ama İstanbul'da ev alırken şu iki şeye dikkat, dikkat etmeniz önemlidir. Birincisi, alacağınız evin ister oturum için olsun, ister yatırım için olsun, işinize yakın olması önemli. Evliyseniz eşinizin işine yakın olması önemli. Çocukların okuluna yakın olması önemli. Bu birinci kriter. Finansal açıdansa İstanbul'daki doğru e, alınacak evlerde mümkün olduğu kadar yakın olması, çünkü operasyonel kolaylık, ya kiraya verilir, yarın bir gün başka bir sorun olur, evle ilgili sıkıntılar olur, siteyle ilgili sıkıntılar olur. E, bu sıkıntılara kolay müdahale edebilmek için oturduğunuz yere yakın olması gerekir. Mümkünse oturduğunuz mahalle, oturduğunuz sokak, oturduğunuz semt, kendi oturduğunuz site, bunlara yoğunlaşmanız gerekir. Eski Türk atasözüdür. Av kazana yakın gerek derler. Yani av kazana ne kadar yakın olursa o kadar iyidir av derler. Niye? Ee, şey kazana taşımak için uğraşmazsın, yorulmazsın derler. Bu mantıkla düşün. Bunun dışında, evet bunun dışında tabii biz böyle söylüyoruz ama oturduğunuz sitede veya mahallede kira çarpanı dört yüz olmuşsa yan mahallede, öbür ilçede, çaprazdaki şeyde bir lokasyonda iki yüz veya altı kira çarpanıyla gayrimenkul buluyorsanız onu tercih etmeniz gerekir.
Kira çarpanı nedir tam olarak?
Ya, güzel. Kira çarpanı nedir? Kira çarpanı bir gayrimenkulün brüt aylık kira geliriyle o gayrimenkule ödenen faiz hariç, e, vergiler hariç e, tutarın bölümünden elde edilir. Yani örnek veriyorum, evi bir milyon T L'ye aldınız. Kira beş bin T L'ye getiriyor. bir milyon bölü beş bin eşittir iki yüz. Bunun kira çarpanı iki yüzdür. Diyelim ki gayrimenkul bir milyon aldınız. dört bin liraya kiraya verdiniz. bir milyon bölü dört eşittir iki yüz elli. Bunun kira çarpanı iki yüz ellidir. Diyelim ki bir milyon aldınız. sekiz bin liraya kiraya verdiniz. bir milyon bölü sekiz eşittir yüz yirmi beş. Kira çarpanı yüz yirmi beştir. Kira çarpanı neler dahildir, neler dahil değildir? bir. Tapu, harç, ve diğer masraflar dahil edilmez. Emlakçı komisyonu dahil edilmez. Bankaya ödenecek faiz dahil edilmez. Çıplak ödediğiniz fiyat baz alınır. Ayrıca kira gelirindeki stopaj, kesinti ve şey vergi giderleri kira çarpanına iş yapılmaz, ilave edilmez.
Kira çarpanındaki ideal oran nedir peki?
Kira çarpanındaki ideal oran temelde şudur. Bir ülkenin dış borçlanma tahvillerinin yıllık getirisidir. Örnek veriyorum. Eğer bir ülkenin, Türkiye için söylüyorum, Eurobondların yıllık faiz oranı yüzde beş ise, yıllık getirisi yüzde beş ise yüz bölü beş eşittir yirmi. yirmi yılda bunu finanse etmesi gerekir. yirmi yıl kaç ay yapar? iki yüz kırk ay yapar. Diyelim ki yüzde altı. Bu sefer yüzü altıya bölüyoruz. on altı nokta altı yapar. O da ne yapar? on altı yıl sekiz ay, iki yüz ay yapar. Bunun gibi yüzde sekiz diyelim ki ne yapar? on iki buçuk yıl yapar. on iki buçuk yıl kaç ay yapar? yüz elli ay yapar.
Şu anki kira fiyatları bu yüzden mi yüksek?
Yok. Şu anki kira fiyatlarının yüksek olmasının temel nedeni şu. İstanbul'da kiralar niye yüksek? İstanbul'da ev fiyatları niye yükseliyor? Aslında genel bakmamız gerekiyor. Burada birden fazla faktör var. Birinci faktör, iki bin on sekiz döviz kur şokundan sonra özellikle büyük şirketlerin borçlarından dolayı borçlu oldukları için inşaatlara yüklenemediler, inşaat yapamadılar. Arz azaldı. İki, vatandaş, vatandaş dolar çok kazandıracak diye sosyal medyadaki üç beş tane geveze adam peşine takıldılar. Gayrimenkule konuta, inşaat hali konuta yatıracakları parayı yatırmadılar. Gittiler, dolar aldılar, altın aldılar. Dolayısıyla yeni arz buradan da olmadı. Üç, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı özellikle son üç yıldaki uygulamalarıyla, işte yapı denetim başta olmak üzere müteahhitlik yasası, kapalı otopark yasası gibi uygulamalarla ve beton statiğindeki yeni düzenlemelerle inşaat üretimini, imalatını imkansız hale getirdi. Çok zorlaştırdı ve daha pahalı hale getirdi. Dört, İstanbul için söylüyorum. TOKİ yapması gerektiği kadar, bakın yapıyor yapmıyor demiyoruz, haksızlık yapmayalım, ama yapması gerektiği kadar sosyal konut yapmıyor. Beş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri sosyal konut yapmaları gerekiyor. Bunu yapmıyorlar. Dolayısıyla her şey birikti. Her şey birikti. Bu arada bir de yabancı talebi geldi. İstanbul'da inanılmaz bir yabancı talebi var. Mülteciler de diğer taraftan kiralık ev fiyatlarını yükseltiyorlar. Hem ev fiyatları yükseliyor hem kiralar yükseliyor. Yükseliş nereye kadar sürecek Eren? Yükseliş yeni bir arz fazlası oluşuncaya kadar böyle devam eder. Ama yeni bir arz fazlasının oluşması çok zor. Az önce söylemeyi unuttum. Çok önemli bir faktör daha var. Çin inşaat malzemeleri de dahil tüm alanlarda şalterleri indirdi.
Çin şartelleri açana kadar iç piyasa, Türkiye inşaat malzemelerinde iyi bir üretici, büyük bir üretici, Çin kadar olmasa bile şu an iç piyasaya mal satmak yerine inşaat malzemesi üreticileri ihracata çalışıyorlar. İç piyasaya mal vermiyorlar. Kara borsaya düşüyor mal. Maliyetler de yükseliyor. Yani her taraftan tüm gelişmeler konut imalatını, konut üretimine engellemek üzere kurgulanmış gibi, engelliyor gibi. Dolayısıyla yeni bir arz fazlası oluşmadan, şimdiden tarih veriyorum, İstanbul'da yeni bir arz fazlası üç yıldan önce oluşmaz. En az, en az bugün düğmeye basılsa üç yıl. Bir de proje ilave ettiğimiz zaman İstanbul'a yeni bir arz fazlasının oluşabilmesi için tahmin ediyorum beş yıla ihtiyaç var.